Hayalini kurduğunuz yaşam alanları ve geleceğe ilham veren tasarımlar için buradayım. Merhabalar, ben Can Uğurgel. Ee, insanlar bana geldiğinde bazen şunun farkında değiller. Ruhsat, iskan, inşaatın yapı durumu, işte alacağı villası, villa kooperatif hissesi mi, irtifak tapusu mu, kat mülkiyeti tapusu mu? Acaba oradaki yaşam alanları ruhsata dahil mi? Acaba oturduktan sonra oradaki yaşam alanları konusunda, ekstra yapılmış alanlar konusunda bir problem yaşayacak mı? Muhakkak bir ürün alırken, özellikle bu villaysa bunlara dikkat edilmesi lazım. Sizin arsa metrekareniz ne kadar? Arsa metrekareniz tapuda geçiyor mu? Yoksa aslında orası bir ortak kullanım alanı mı? Bazı bölgelerin getirdiği, yıllarca getirdiği bazı alışkanlıklar o bahçeleri ayırmış ve size çok büyük bir imkan sunmuş olabilir. Ama en nihayetinde tapuda o bahçe görünmüyorsa bu aslında bir negatiftir ve siz o bahçeleri bir gün teslim etmek zorunda kalabilirsiniz. Evet, imkansız görünüyor olabilir, çok uzak bir tarih gibi görünüyor olabilir ama bu mümkün ve muhakkak tercih yaparken buna dikkat etmek lazım. Özellikle şu, siz bir arsa aldığınızda o arsanın aslında kapalı alan metrekaresi ne kadar inşaat çıkarabileceğiniz bellidir ve bu imar detaylarıyla gizlenmiştir. Plan detaylarından, imar detaylarından bakıp oraya ne kadar kapalı alan yapabileceğinizi, arsanın eğiminden dolayı bir bodrum kat çıkabilecek mi yoksa iki kat, iki kat bodrum mu yapmak lazım? Bütün bunlara bakmalıyız. Ben bana gelen müşterimi mümkün olduğu kadar bu konularda bilgilendiriyorum. Bu konularla ilgili detaylı bilgi veriyorum. Çünkü insanlar çoğunlukla bahçenin kendi villalarına ait olduğunu, tapuda geçtiğini düşünüyorlar. Ama aslında birçok bahçe katında, özellikle binaların veya sıra evlerin altındaki bahçe katlarda bahçeler tapuya eşli değil ve tapuya eşli olmayan bahçe aslında bir ortak kullanım alanı ve bu ortak kullanım alanı acaba size ileride bir sorun yaşatır mı? Bunları muhakkak göz önünde bulundurmak lazım. Gelelim alacağınız villanın veya ürünün hangi seviyede size teslim edildiği, işte full yapılı mı, tam yapılı mı, eksiksiz mi size teslim ediliyor? Yoksa ileri kaba bırakılmış, dışı yapılmış, iç kullanım alanları müşterinin zevkine mi bırakılmış? Yoksa sadece kaba halde bekliyor ve birinin onu gelip baştan yaratmasını mı istiyor? Bütün bunlar önemli detaylar ve bu süreçte işte belediye izinleri, ruhsat çalışmaları gibi süreçler muhakkak takip edilmeli ve yarattığınız yaşam alanının iskanı var mı yok mu bu konuda muhakkak dikkat edilmeli. Çünkü yarın bir gün siz oraya iskan alamadığınızda oranın maalesef yıkılma veya yıktırılma ihtimali var ve kimse bu ihtimal içinde yaşamak istemez. Doğal olarak muhakkak bu süreçler takip edilmeli ve imara aykırı bir yapı var mı, ruhsata aykırı bir yapı var mı, bunlar kontrol edilmeli. Eğer ekstra kapalı alanlar varsa İnşaat alanının üstüne daha fazla inşaat alanları oluşturulduysa bu alanlar ruhsata işletilmiş mi? Muhakkak bu konuda bilgi alınmalı. Ya satıcı tarafından ya onu pazarlayan danışman tarafından bu konuda bilgi alınmalı. Ben müşterilerime sunduğum gayrimenkullerde ister satıcı da olsun ister başka bir danışman da olsun muhakkak bu bilgileri alıp tam hizmet vermeye çalışıyorum. Eğer pazarlayan danışmanda veya satıcının da bu konuda bir bilgisi yoksa belediyeye gidip konuyla ilgili adres bazında, gayrimenkul bazında bilgi alıyorum ve o şekilde aktarıyorum. Çünkü yaptığın işin arkasında durmak istiyorum. Attığım her imzanın arkasında durmak istiyorum. Ve bu konuda mümkünlük olduğu kadar, mümkün mertebe bana danışın. Size doğru bir danışmanlık sunalım. Alacağınız üründe çıkabilecek inşaat maliyetleri, acaba o arsa, o bahçe tapunuza ait mi? Acaba yapılmış yapının ruhsatı alınmış mı? İskanı var mı? Tapusu kat mülkiyeti mi, kat ittifakı mı? Yoksa halihazırda bir hisse olarak mı duruyor? Bunlar çok önemli. Lütfen kararınızı vermeden önce benimle bir kahve için.